Çay üreticilerinden hükümete protesto. Artvin Kemalpaşa'daki Çaykur fabrikası önünde toplanan üreticiler iktidarın kota ve kontenjan politikasını protesto etti. Çay üreticileri devletin kontenjan uygulaması nedeniyle çaylarını satamadığı için özel sektöre adeta mahkum oldu. Özel sektöre çay satmak isteyen üreticiler devletin belirlediği 4 liranın altında çaylarını satmak zorunda kalıyor diyor. Şimdi de 8 yıldır her sabah olduğu gibi üreticinin, çay üreticisinin yanındayız.
Çay fabrikasının önünden geçen uluslararası yolu tulum eşliğinde kestiler. Çay üreticileri Çaykur'un alıma başladıktan kısa süre sonra başlattığı kota kararını protesto etti. Günlük kota ve kontenjan uygulaması üreticiyi özel sektöre mecbur bırakıyor.
Özel sektör fabrikaları 400 ton, 500 ton ama devletin fabrikası 200 ton alıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir mantık olabilir mi ya?
Çaykur yaş çay alımına 17 Mayıs 2021 tarihinde günlük 600 kilogram kotayla başladı. 21 Mayıs'ta ise kontenjan uygulanacağının duyurusunu internet sitesinden yaptı.
Çay alımları belirlenen kapasiteye uygun şekilde devam edecektir. Yaş çay alımına bağlı olarak fabrikalarımız kapasitelerinin üzerinde yaş çay işlemektedir.
Memleketin insanını düşünen, bu memleketin insanından yana olan herkes bu fabrikanın genişlemesini ister. Allah'ını seversen. Zaten bu fabrika özelleşmiş ya.
Üretici kotaya tepkili çünkü hasat ettiği ürünün tamamını Çaykur'a satamayınca elinde kalanı özel sektöre daha ucuza satmak zorunda kalıyor.
Adamın 10 ton çayı var. Daha 4 tonunu vermiş. 6 tonunu ne verecek? İstanbul pazar önünde 2800 liraya. 2800 liranın zaten 1000 lirası işçiye gidiyor. Ya arkadaş yani bu bize reva mı ya?
Çaykur'un kağıt üzerinde değil ama uygulamada özelleştiğini dile getirdi çay üreticileri. Kemalpaşa Çaykur Fabrikası önünde açıklama yaptılar. Hasat ettikleri çay yapraklarını fabrikanın önüne döktüler. Üreticiler adına konuşan Yoldaş Gümüşkaya siyasi rant vurgusu yaptı.
Siyasi rant uğruna Kemal Paşa'ya, Hopa'ya bedel ödettirmeye çalışıyorlarsa açık ve net. Biz burada en büyük bedeli de ödetiriz. Derdimiz tasamız kırmak, dökmek. Böyle bir şey değil. Eğer bugün 10 ton kotası olan insan fabrikaya 10 tonunu veremiyorsa, 2 tonunu veriyorsa, insanlar gidip özel sektöre çay veriyorsa biz zaten özelleşmişiz arkadaşlar.
Fabrikanın önünden geçen uluslararası transit yolu tulum çalarak bir süre kapatan çay üreticileri protestoyu "Çaykur halkındır satılamaz" diyerek sonlandırdı.
Çaykur halkındır, satılamaz. Çaykur halkındır, satılamaz.